İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde bir vatandaş tarafından önce rengarenk boyanan, ardından belediye ekipleri tarafından eski rengine döndürülen merdivenler yeniden renklendi. Geçtiğimiz günlerde Fındıklı'dan Cihangir'e çıkan merdivenler Hüseyin Çetinel tarafından rengarenk boyanmıştı. Önceki gece merdivenler Beyoğlu Belediyesi ekipleri tarafından yeniden griye dönüştürülmüştü. Tepkiler üzerine ekipler vatandaşlarla birlikte merdivenleri yeniden renklendirdi.
İlk başta böyle griye boyanması tabii ki böyle gereksiz tepkisel bir durum bence. Hani böyle olması çok daha keyifli ve eğlenceli ve böyle hani sembolik bir durumu da var sonuç olarak. Böyle gayet de hani Cihangir'e ve Beyoğlu'na hani yakışan bir durum.
Sabah merdivenlerin renkli halini gören vatandaşlar burada yine fotoğraf çektirmeye başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen amatör pist yarışında otomobili alev topuna dönen sürücü ölümden döndü. Michael Stofflet isimli sürücünün aracı virajı dönerken öndeki otomobile çarparak devrildi. Çarpmanın tesiriyle piste dökülen yakıt görevlilerin müdahalesi sırasında alev aldı. Bir anda alev topuna dönen aracın içinde kalan Stofflet, aleve dayanıklı kask kullanmamasına rağmen pist ekibinin müdahalesi sonucu yara almadan araçtan çıkarıldı. Kazanın tesiriyle boynunda hafif ağrılar oluşan pilot, araç üzerinde yaklaşık 30 dakikalık bir çalışmanın ardından piste geri döndü ve yarışı 5. sırada bitirmeyi başardı.
Margem da câmara
Brezilya'da karşı yönden gelen aracın hatalı dönüşü nedeniyle kontrolü kaybolan otomobil park halindeki 13 motosikleti ezdi.
atinge as 13 motos e um carro que estavam estacionados na rua.
Otomobil öndeki araca çarparak durabildi. Can kaybı ya da yaralanmanın yaşanmadığı kaza güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi.
13 motos e um carro que estavam estacionados na rua.